Merhaba çocuklar, bir önceki dersimizde fiilde kişi ve kip konusunda kalmıştık. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Fiilde kişi, şahıs, eylemi yapan varlığa kişi, şahıs denir. Eylemlerin yani fiillerin sonundaki kişi ekleriyle anlaşılır. Ben, sen, o tekil kişilerimiz, biz, siz, onlar ise çoğul kişilerimizdir. Okuyorum birinci tekil kişi, okuyorsun ikinci tekil kişi, okuyor üçüncü tekil kişi, okuyoruz birinci çoğul kişi, okuyorsunuz ikinci çoğul kişi, okuyorlar üçüncü çoğul kişi. Bu işaretlediğim bölgelerde sondaki bu ekler bize eylemi hangi kişinin ya da kişilerin yaptığını gösteren eklerdir. Fiilde kip, haber ve e, dilek kipleri olmak üzere ikiye ayrılır. Bu şemada haber ve dilek kiplerini ayrıntılı olarak görüyorsunuz. Şimdi tek tek bunları inceleyeceğiz. Fiilde kip. Kip bir dil bilgisi terimidir. Fiillerin yani eylemlerin zaman ve dilek istekleri belirtme durumuna göre türlü eklerle girdikleri kalıplardır diyebiliriz. Türkçe'de kipler haber kipleri ve dilek kipleri olmak üzere ikiye ayrılırlar. Haber kiplerinde zaman anlamı vardır. Yani eylemin yapılış zamanını bildirirler. Dilek kiplerinde ise zaman anlamı yoktur. Eylemi yapmak için dilek, istek bildirirler. Haber kipleri zaman anlamı taşıyan, eylemin yani fiilin ne zaman yapıldığını, yapılacağını bildiren kiplerdir. Şimdiki zaman, e, eylem şimdi, şu anda yapılmaktadır anlamı verir. Yor ekiyle yapılır. Eve doğru gidiyorum cümlesinde görüyorsunuz. Yor ekimiz şimdiki zaman eki olarak karşımıza çıkar. Notumuz var buradan. Makte, mekte eki de şimdiki zaman anlamı verebilir. Okulda onu beklemekteyim. Yani şimdi, şu an anlamında da bazen kullanılabilir. Gelecek zaman eylemin gelecek zamanda yapılacağını bildiren zamanımızdır. Ecek, acak ekiyle yapılır. Akşam film izleyeceğim. Ne zaman? Akşam. Yarın bize gelecekler. Ne zaman? Yarın. Yani e, gelecek zamanı ifade eden cümlelerdir bunlar. Geçmiş zaman ikiye ayrılır. Görülen, bilinen geçmiş zaman ve duyulan, öğrenilen geçmiş zaman olmak üzere. Dili geçmiş zaman dediğimiz görülen geçmiş zamanda gördüğümüz eylemleri anlatırken kullanırız. Mişli geçmiş zaman dediğimiz duyulan geçmiş zamanda ise duyduğumuz eylemleri anlatırken kullanırız. Sordum, okuduk, sevdik derken görülen geçmiş zaman örneklerimizi yani dili geçmiş zaman örneklerimizi görüyorsunuz. Uyumuşum, yazmışsınız derken de mişli geçmiş zaman örneklerimizi görüyorsunuz. Geniş zaman, geçmişi, bugünü, geleceği kapsayan zamandır. Her zaman anlamı verir diyebiliriz. R, R, R ekleriyle yapılır diyebiliriz. Okursun, gelirler, severiz ifadelerinde R, R, R eklerini görüyorsunuz. Geniş zaman eklerimizdir bunlarda.
Dilek tasarlama kipleri, bu kiplerde zaman anlamı yoktur. Gereklilik, şart, istek ve emir bildirirler. Gereklilik kipimizin eki malı melidir. Gereklilik veya ihtimal anlamı katar. Okumalısın, olmalı örneklerinde gördüğünüz gibi. İstek kipimizde E A ekiyle yapılır. Dileme, isteme anlamı vardır. Genellikle birinci tekil ve birinci çoğul kişisi yaygın olarak kullanılır. Yapayım, konuşalım örneklerinde gördüğünüz gibi. Dilek şart kipimiz S S A eki ile yapılır. Baksan, baksanız örneklerinde görüyorsunuz. Dilek şart kipi cümle içinde bir dileği şartı ifade eder. Ah bir kedim olsa, biraz okusan örneklerinde gördüğünüz gibi. Emir kipi özel bir eki yoktur emir kipimizin. Şahıs ekleriyle yapılır. Hatta birinci kişileri yoktur diyebiliriz. Gel, gelsin, gelin, geliniz, gelsinler gibi emir ifadeleri emir kipinin ifadeleridir diyebiliriz. Evet, son olarak burada örneklerimiz var. Aşağıdaki fiillerin kip ve kişi incelemesini yapınız diye yazdım. Çalışacağım, gelecek zaman birinci tekil kişi, geleceksiniz, gelecek zaman ikinci çoğul kişi. Seviyorsun, şimdiki zaman ikinci tekil kişi, okumuşlar, mişli geçmiş zaman üçüncü çoğul kişi, yapmalısın, gereklilik kipi ikinci tekil kişi, sevsen, dilek şart kipi ikinci tekil kişi, geleyim, istek kipi birinci tekil kişi, baksın, emir kipi üçüncü tekil kişi örneklerimiz. Bir dahaki dersimizde fiil çekimleri, olumlu, olumsuz ve soru çekimleriyle birlikte olacağız. İyi günler diliyorum.